Dicle ilçemiz kırk iki bin nüfusa yakın bir yerleşim alanıdır. yüz sekiz yerleşim alanımız var, köy ve mahalle olmak üzere. Yerleşim yerleri olarak köydeki halkımız daha çok tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorlar. Kendi yaşamlarını istihdam ediyorlar. Bir ada ilçesi olmasına rağmen ilçemiz, ilçe sakinlerimiz su sıkıntısını çekiyor. Göreve başlar başlamaz su problemimizi bir an önce bu ilçede bu sorunu çözmek istiyoruz. Dicle, Dicle ilçemiz tarihi bir yerdir. Ee, ilçemizi e, belediyeyi kayyumlardan aldıktan sonra hemen göreve başlar başlamaz halkımızla beraber tüm sorunlarımızı çözeriz. Evet, bu arada bunu da söylemek isterim. Biz seçim çalışmalarımızı hemen hemen e, tüm mahalle ve köylerde bitirdik sayılır. E, çal kapı yaptık. E, bütün köylerimizin hemen hemen e, aciliyet arz eden sorunları e, parke çalışması, yol çalışmalarıdır. Bazı köylerimizde de su sorunu var. E, biz bu çalışmaları yürütürken e, mahalle sakinlerine bir an önce e, Cündiyan köyümüzde, Terkan bölgesinde e, özellikle orada bir parke e, yapımını orada gerçekleştireceğiz. Bu parke yapımını Terkan bölgesinde tek bir tane köy kalmayacak şekilde bütün parke çalışmalarımızı yapıp bitireceğiz. Su problemi, buna benzer e, yaz evlerinde bazı sıkıntılar var. E, aciliyet arz eden şu an en azından ihtiyaçlar noktasında onları halledeceğiz. Giro kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Ana vay ziyaret.
Başka Muhammed
Şey ne var? Peki baş. Baş. Allah razı olsun. Su kaynağından faydalanmamız için tıpkı tüm Dersim gibi e, Munzur suyunu nasıl e, tesislerde yapım haline getirdilerse biz de istihdam alanı olarak özellikle bu iki köy üzerinde yoğunlaşmışız. E, bir sosyal tesisi, e, istihdam tesisini orada e, çalışmalarımız olacaktır. Özellikle bu kültür, sanat, e, gençlik üzerindeki, kadın üzerindeki çalışmalarımız biraz daha e, büyükşehirle e, paralel halindeyiz. E, bu defaki hedefimiz, e, hedef yüzde yetmiş bir oy almaktır. Çünkü kitleyi, coşkuyu çal kapı yaptığımız için e, hedefimiz yüzde altmış beş ile yetmiş arası bir hedefimiz var. E, tekrar belediyelerimizi e, kayyumdan alıp halkımızın hizmetine sunacağız. Biz bu defa kararlıyız. E, İlçemizi zenginleştireceğiz. İlçemizi kendi ilçemizi kendimizi de halkımızla beraber yöneteceğiz. Ben tüm arkadaşlarıma, başta partime e, ve Dicle'deki bütün emekçi arkadaşlarıma, kadın arkadaşlarımıza, gençlik boyutundaki arkadaşlarımıza çok coşkulu geçti. Hepsine çok teşekkür ederim, saygılarımı iletiyorum.